Merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün sizlerle e, yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serinin adı Solar Survival, Sade Survival. Hiç vakit kaybetmeden e, ağaç, ağaçlarımızı kesmeye başlayalım. Sonra da maden işleriyle uğraşacağız. Genellikle e, üçüncü bölümde e, ev, evi yapmaya başlayabilirim. Şöyle yapayım diyorum ama. Burada mı? Tamam. Hemen ağaçları keselim arkadaşlar. Kaç gündür video gelmiyor. Ee, o yüzden e, yani okul var deyip e, istesem video çekebilirim ama okul var. Ee, arkadaşlar e, size diyorum vlog videosu gelecek ama ben biraz geç, geciktirmek, geciktirmek zorundayım. Çünkü e, tablette oynayacak zamanım kalmıyor. O yüzden şunları üretelim. Hemen şunu yapalım. Ve biraz daha ağaç, daha hızlı ağaç keselim. Ee, arkadaşlar e, bunda e, ben uzun video çekeceğim. O yüzden canınız sıkılmış olabilir. Hmm, şimdi nereden keselim başka? Şu crafting table'ımızı alalım. Bu arada arkadaşlar skinimi de değiştireceğim. Ee, ben bunu hiç beğenmedim. Kendim yaptım ama. Kendim yapmadım. Ee, bazı düzeltmelerini ben yaptım ama. Sonra da buradan madene girip maden işleriyle uğraşabiliriz.
Arkadaşlar arada sırada arkadaşım olan Nihat Tutkun'u da yanıma alacağım. Ee, o yüzden fazla şey yapmıyorum. Hemen buradan kazma alalım. Ve madenimize başlayalım. Yeteri kadar ee, uğraştık. Artık taş ya da şey üretelim. Üretelim. Hemen iki, üç tane alınca şimdi taş kazma yapalım. Hemen bunları keselim. Fazla şeye gitmek istemiyorum. O yüzden biraz çekeyim. Yolumu kaybetmeyeyim ki. Fazla altlara gitmek istemiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi e, şunları koyarak e, hemen biz kendimize doğru düzgün bir e, şey bulalım. Burada bir boşluk var ama neden? Çünkü torcumuz yok. Hile de yapamayım. Yapama yapamayım. Yapamam. Yapamayız. Çünkü videodayız. Ee, bak yavrum var diye öldürmüyorum seni. Arkadaşlar bu arada e, nasıl video çekilir, nasıl yapılır videolarının devamı gelecek. Ben bu videoya e, bir on beş like istiyorum. Fazla değil mi bu? Yani fazlaydı bu. Bazı YouTuber'lardan alıntı e, bekliyorum. Like attığınızı düşünüyorum. Tamam. Kendimize yatak yapmak için burada koyun cenneti bulunuyor. Ee, o yüzden şunu şunu şöyle alıp hemen Hemen şunu crafting table'ımızdan e, hemen şey yapalım. Bed yapalım <laughs> ki zamanımız çabuk geçsin. Bu yarım saatlik bir video olur mu derseniz ben bunu biraz kısa çekeceğim. Ee, hemen şimdi hiç zaman kaybetmeden maden bulalım. O şurada güzel bir görüntü var maden için. Orada da sanırım maden var diyeceğim ama yok. Burada büyük bir maden var. Bayağı bir büyük hem de. Ki arkadaşlar öğreteceğimiz eşyalar değişik olacak. Hmm. Bunda chest düzeni olur mu ki ya? Hemen şu şuraya gelelim. Burada bayağı bir abi bot yapabilirsek bot da yapabiliriz biz. Bot. Yani bok anlamayın da lütfen. Şimdi bunları alalım. Üç tane. Adı neydi bunun? Kol şey yaptık. Yaptık. Evet arkadaşlar geri döndüm. Hemen şuradan biraz e, maden kasalım. Hmm. Burada bayağı bir şey var. Yarın da gelecek bu videodan. Ee, hava kararıyor bu arada.
Hemen şuraya gelelim. Yarın gerekli hazırlıkları yapacağım. Ee, falan. <clears throat> Hemen şuradan uyuyalım ve videonun sonuna gelelim. Uyuyalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.